Her yıl İran'ın Urmiye Gölü'nden gelerek Van Gölü Havzası'nda bir süre konakladıktan sonra Afrika ülkelerine göç eden flamingolar bu yıl Edremit ilçesindeki Van Gölü kıyısında bulunan Enginsu Mahallesi'ni mesken tuttu. Zengin kuş popülasyonunda kuş cenneti olarak anılan Erçek Gölü çevresinde görülen flamingolar bu yıl ise Van Gölü'nün Edremit sahillerinde gözlemlendi. Van Sinema ve Fotoğraf Derneği Başkanı Murat Cacim,
Van e, tabii bütün kuşların geçiş güzergahı olduğu için flamingolar da bunun içinde yer alıyor. E, flamingoları çekmeye geldik ekip olarak. E, güzel fotoğraflar çıktı. Daha iyi fotoğraflar alabiliriz. Onun için de erken saatte gelmek lazım veya artık kamp türü bir şey e, yapmak lazım. E, Van genelinde zaten kuş popülasyonu çok yüksek. E, geçiş güzergahından dolayı. E, güzel fotoğraflar aldık diyebiliriz. E, kuş fotoğrafçıları, or- ornitocular özellikle e, bu bölgeye gelebilirler. Bu bölgede yaklaşık iki yüz iki yüz elliye yakın kuş çeşidi var. E, istediği kuş çeşidini çekemeyenler veya bulamayanlar burada çok rahatlıkla bulabilirler.
flamingoların popülasyonunun geçtiğimiz yıllara oranla arttığına dikkat çeken veteriner hekim İsa Yiğit ise,
Önceki yıllarda bir, e, normalde binden fazla flamingo gelirdi. Geçen sene ve ondan önceki sene çok az bir popülasyon vardı. Yani bu yüze yakın bir şey vardı. Bu sene dört yüz beş yüze, yani bu sene çok fazla arttı. Bu popülasyon e, bölgenin biraz daha sakinleşmesi, av, avlamanın biraz azalmasından kaynaklanan bir durum oldu. Koronavirüsün şöyle bir durum oldu. İnsanlar daha az dışarı çıktı. Daha az e, insan gördükten sonra hayvanlar da sakinleşti ve bölgeye daha çok akın etmeye başladı. Bu bölgede göç yolu üzerinde olduğundan dolayı göç yolu, e, gel, burada en az iki üç hafta burada dinlendikten sonra e, tekrar yoluna devam ediyor. Tek göç yoluna devam ediyor.